Bizim toplumun görünmez virüsü. Güç sadece siyasette değil. Bizim toplumda, evde, okulda, trafikte bile zehir gibi dolaşır. Patron, öğretmen, hatta apartman yöneticisi bile "Sen benim kim olduğumu biliyor musun?" der. Çünkü biz gücü yönetmeyi değil, sahip olmayı öğrendik. Beyin gücü başarıyla karıştırır. Dopamin kontrol hissiyle tetiklenir. Küçük bir üstünlük bile haklı olma arzusunu besler. Eleştiri gelince tehdit algısı devreye girer. Empati kapanır, ego savunmaya geçer. Böylece zihin gerçeği değil kendi yankısını duymaya başlar. Bizim kültürümüz hiyerarşik. Baba bilir, öğretmen bilir, müdür bilir. Bu zincir sorgulamayı saygısızlık gibi gösterir. Sonra herkes gücü eline geçirdiğinde aynı refleksi üretir. Trafikte, sırada, işte küçük alanlarda bile birileri hükmetmek ister. Çünkü bu toplumda statü bilgiyle değil, itaatle korunur. Güç kimdeyse saygı da ondadır. Bu dopaminin en kolay yolu, boyun eğeni görmek. Güç zehirlenmesi artık sadece yönetenlerin sorunu değil. Hepimiz küçük alanlarımızda aynı kimyasal oyuna düşüyoruz. Gerçek güç sesi bastırmak değil, duymaya devam edebilmektir.